Değişik, bura değil sex station. Bu da Ömer, o zaman action. OMER11RHYMER'ın karışık söz defteri size göre bir faction. But no faction, bak Ranecy rap yapma eğer değilsen xxxTentacion. Yeraltından çıktım, üstüne çökerim aniden. Sözlerim tokat gibi, suratına gelir aniden. Ömer yanımda, ritmi keseriz saniyeden. Sokakla büyüdüm, dersimi aldım mahalleden. Sen sahte flow'la oynarsın sadece hayal eden. Benim rapim gerçek, içinden doğar ateşleden. Yolum hep açık, kapıları kırarım kilitlenen.
Selamun aleyküm, canlı mı burası?
Uzat bakayım mikrofonu canısı. Bizim mod fena, Şafak Sezer makarası. Pavyondaki hatunlar gece bizi zorlarlar. Eski manita arkamdan havlar. Like lvbel type ama o da biraz ağlar. Düelloyu kaybettin, rezil ettin tayfanı. Bizde fırsatı affetmeyiz, eline veririz yürü. Bizde kan bağı bol, sizde anca am bağı. Şekil atarsınız ama donup kalırsınız yiyince örümcek ağı. Sen git moderatör ol discord'da. Biz her gece yapıyoruz eskortla.
Biz her gece yapıyoruz eskortla.
Rap bahanesiyle yaptığınızla edersiniz ihanet. Hele bir dene laf atmayı basalım kötü kehanet. Ömer'le tartışırık ama dostum sen iste merhamet. Burasına söz yok, anca bize hizmet et. Haydi Allah'a emanet. Biz her gece yapıyoruz eskortla. Rap bahanesiyle yaptığınızla edersiniz ihanet. Hele bir tane laf atmayı basalım kötü kehanet. Ömer'le tartışırık ama dostum sen iste merhamet. Burasına söz yok, anca bize hizmet et.
Haydi Allah'a emanet.